Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir futbol bulmacasına aylar yıllar sonra hepiniz hoş geldiniz. Ödüllerim bomba gibi süper bir bulmacayla sizlerleyim. Arkadaşlar artık futbol montajları, diğer her tür montajlar ve eğlence videoları artık Ümidi Tepki kanalımıza geliyor. Mutlaka hepiniz abone olmayı unutmayın. Buradan tıklayarak veya videonun altındaki linkten veya Ümidi Tepki diye aratarak abone olabilirsiniz. Her gün saat 3'te oraya video geliyor. Bugün de 2 saat önce saat 3'te video geldi. Bugün sizlerle gençler Euro 2020'ye katılacak. Biliyorsunuz çok az kaldı, bir ay kaldı. Bir ay sonra Euro 2021'e katılacak takımları bulmacada bulmaya çalışacağız. Kaç tane doğru bildiniz yorumlara yazın bakalım ve başlayalım. Haydi bakalım. İlk ülke geldi. Şimdi Manchester City, Dortmund'un sağ kanat, Liverpool sağ bek, Arnold, Lukaku, arkadaşlar Harry Kane, ben İngiltere diyorum. Arnold sağ bekte, Harry Kane forvette, İngiltere bildim. Son saniyeye kadar siz düşünün, oradan ben söyleyeceğim. Evet, Sterling, Sancho, Stones, Maguire, kaleci Pickford, oradan hepsini bildim gençler. Ama en rahat Arnold ve Harry Kane'den bildim. Şimdi evet, Juventus'lu forvet, kaleci Manchester United, Real Madrid buldum. 2 saniye kala söylüyorum. Sizler de düşünün. Cevabım İspanya. Yes arkadaşlar, Morata, Sergio Ramos, kaleci De Gea, oradan hepsinden buldum. Carvajal, Busquets. Çok basitti. Sizler de birkaç tane doğru bildiniz, yorumlara yazın. 2'de 2 gidiyoruz. Şimdi Real Madrid kalecisi, Inter forvet, oradan kolay bulursunuz. Real Madrid. Gençler ben buldum. Eden Hazard'dan düşünün. Cevabım Belçika. Kaleci Curtis'ten bile buldum. Real Madrid'in kalecisi Courtois, Belçika. Lukaku forvette. Bakıyoruz. Evet, Lukaku, Hazard, Kevin De Bruyne doğru. Courtois, Belçika. 3'te 3. Everybody gentlemen'e. Şimdi Manchester City sağ bek buldum.
Ön taraf biraz karıştırıyor ama arkadaşlar spoiler vermeye başlayayım size. Joao Felix, Liverpool'da Jota, Juventus ronaldo, Portekiz cevap. Pepe, Cancelo, easy. Bir futbol kralı olarak bunlar kolay baba. Evet, Jota, ronaldo, Felix, Silva, Bruno Fernandes, Pepe, Cancelo, Patricio, easy. Şimdi barcelona, Liverpool buldum. Gerçi bakın çok fazla hangi ülkenin takımı var oradan düşünün. Sonra dünyanın en iyi stoperi Liverpool, Van Dijk, onun ülkesini düşünün. Barcelona, Frenkie de Jong'u düşünün. Ve cevap Hollanda. Cevap geliyordu. Hollanda, Hollanda. Güzel. Şimdiye kadar hepsini bildik. Frenkie de Jong, Van Dijk oradan direkt bildik zaten. De Ligt doğru. Evet, sırada çok kolay. Çok fazla Bayern Münihli, çok fazla Bayern Münih görüyoruz. Yani hangi ülke? Hepinizin bilmesi lazım. Chelsea'den 3 tane varmış lan Alman milli takımında oynayan. Forvet Werner. Ve cevabım gençler tabii ki Almanya. Werner, diğer iki kim lan Chelsea'den? Almanya'da Alman oyuncu. Ha, Havertz ve Rüdiger. Doğru çıkacak. Evet, Werner, Havertz, Rüdiger. 3 tane ilk 11 oyuncusu var. Sané, Gnabry, Kimmich hepsi gençler tabii ki Bayern Münih. Ve şimdi yine çok basit. Hangi ülkeden en çok varsa o düşünün. Kaleciden hemen buldum. Paris'ten de buldum şimdi orta saha. Verratti. Kaleci dondurma. Hangi ülke gençler? Aynen öyle, İtalya. İtalya diyorum ve doğru. Easy. Donnarumma'dan hemen buldum. Insigne, Immobile, Donnarumma, Romagnoli, Florenzi, Verratti oradan. Zaten Verratti ile Donnarumma'dan buldum. Şimdi Tottenham'ın kalecisi, Bayern Münih'in sağ beki. Paris'in... He tamam buldum. Gerçi Manchester United Müslüman orta saha düşünün. Pogba. Doğru bildiniz. Fransa milli takımı. Mbappe, Pavard, Varane hepsinden buldum. Ve Fransa geliyor.
Boom. Evet, Varane, Pavard, Mbappe, Griezmann, Giroud. Pogba'dan hemen buldum. Hugo Lloris aklıma gelmedi. Hugo Lloris. Evet. Oha, 4 tane Gladbach'lı var. Liverpool orta saha. Arsenal. İlk defa bilemeyeceğim mi? Aa, tam İsviçre diyorum. Arsenal'da. İsviçre diyorum, İsviçre. Kaleci Sommer olması lazım. Arsenal'lı da adı aklıma gelmedi. Aynen şaka. Sommer kaleciyi de bildim. Ama var ya şaka olması. Shaqiri. Ya Shaqiri orta sahaya koymuş, oradan aklıma geldi ama ihtimal vermemiştim. Zordu, bunu bildik. Şimdi Leicester City'nin kalecisi. Barcelona sol kanat. Kim var Barcelona'da sol kanatta? Gençler. Ansu Fati değil mi? Aa, ilk defa bilemeyeceğiz gibi ya. Aa, Danimarka. Kim var lan sol kanat Danimarkalı Barcelona'da? Braithwaite mi o ilk 11 bile? Hiç tanıdık kimse çıkartamadım. Kaleci Schmeichel'ı bilmem gerekirdi. Vay be, bir tane yanlışımız oldu be. Şimdi Inter'den iki tane buldum. Arkadaşlar Real Madrid'den düşünün. Real Madrid'den düşünün. Gerekim hiç boyunca aklıma tanıdık gelmedi. Real Madrid'in orta sahası Luka Modric'ten düşünerek Hırvatistan diyorum gençler. Ve Hırvatistan, evet. Zaten şu bayraklar da çok benziyordu Hırvatistan'a o takımın. Petkovic, Livakovic, Perisic doğru bak, onu bilmem gerekirdi. Kovacic de bilinebilirdi. Ama Modric'ten tanıdım. Güzel. Bayern Münih'in forveti. Evet, o olmasa Juventus'un kalecisi. O ikiliden bildim. Gençler Juventus'un kalecisini hepiniz biliyorsunuz. Bayern Münih'in forvetini zaten hepiniz biliyorsunuz. Cevap Lewandowski, yani Polonya. Kaleci Szczęsny de Polonyalı. Ve Polonya. Boom.
Oh yeah. Ve bu kadar. Türkiye'yi niye koymadınız? Türkiye'yi niye koymadınız? Montaja niye Türkiye koymadınız? Evet gençler, her ülke yoktu, onu fark ettim zaten. Daha çünkü bir sürü katılacak ülke var Euro 2020'ye. Ama sadece bir ülkeyi bilemedik. Danimarka'yı bilemedik. Geri hepsini bildik. Sizler kaç tane bildiniz? Yorumlara yazın bakalım gençler. Çok merak ettim. Bence çok da zor bir bulmaca değildi. Arkadaşlar daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Dediğim gibi Ümidi Tepki kanalımıza abone olun. Çok güzel montajlar geliyor. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Ümidi Tepki kanalına gelen bir videomuz da var ve buraya tıklayarak yeni kanallarımıza ve şimdiki kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.